İnsanın iç benliğine temas etmesi birey olma yolculuğunun başlangıç noktası. Sağlıklı bireyler olabilmek için içimizdeki gerçek özle temas etmemiz gerekiyor. İç benliği Jung, anima ve animus olarak adlandırdığı iki temel kavramla ifade ediyor. Animayı dişil enerji, animusu da eril enerji olarak anlatıyor. Kendisine göre her erkekte bir dişil yan, her kadında da bir eril yan var. Bu ikisini tamamen kabullenmeyip reddedersek bir tarafımız eksik kalıyor. Kendimizi iç benliğimizle doğru başlattığımız bu yolculuğu yarım bırakmış oluyoruz. Kendi içimizde çelişiyoruz ve anlamsız bir hayat yaşıyoruz. Sağlıksız ilişkiler kuruyoruz. Bir erkek dişil yanını anlayabilirse daha merhametli olabilir, daha sağduyulu kararlar verebilir. Dişil taraf insanın en çok yaratıcılığını anlattığı için daha üretken, yaratıcı olmaya başlayabilir. Bir kadın da yine aynı şekilde içindeki animusu anlayabilirse hayatın içinde daha aktif, daha cesur rol alabilir. Daha mantıklı, daha analitik bir düşünce yapısıyla daha mantıklı kararlar verebilir. Yani insanın özünde ne olduğunu anlaması bu iki tarafı dışlamaktan değil, kabul etmekten ve sentezleyerek birlikte kullanmasından geçiyor. Bu yüzden biz Kadınlar Günü'nü kutlarken aslında erkekleri dışarıda bırakıyoruz. Kadınlar Günü'nü kutlayan erkeklerin içinde de bir dişil yön var. Dişil yönü inkar etmek ya da eril tarafı tamamen bırakmak bir çözüm değil. İlişkilerde ne kadar kapsayıcı davranabiliyorsak, gruba ne kadar çok insanı dahil edebiliyorsak o kadar zenginleşebiliyoruz. Zenciler, kadınlar, erkekler, özürlüler, duyanlar, duymayanlar diye ayırarak aslında hiçbir şey çözmüş olmuyoruz. Kendini değersiz hisseden insanların yanlış yollarla kendini değerli hissetme çabası bu. Kadınlar Günü'nü kutlamak bile bu ayrımcılığı yapmak. Kadın erkek enerji, iki enerji birbiriyle karışık. Birbirlerini ne kadar anlıyorsa, içindeki enerjileri ne kadar fark edebiliyorlarsa o kadar zenginlik oluşturabilirler ve o kadar sağlıklı iletişim kurabilirler. Kadın erkek arasındaki ayrımcılığa örnek vererek aslında ben bütün kutuplaştırmalara bir gönderme yapmak istedim. Kadınlar Günü'nü kutlarken erkekleri dışarıda bırakıyoruz. Anneler Günü'nü kutlarken anne olmayanlar dışarıda kalıyor. Zencilerin hayatı çok önemlidir derken beyaz tenlilerin hayatı önemsiz mi? Yani burada bir kargaşa çıkıyor ortaya. Yanlış bir değer oluşuyor. Bazı insanlar dışarıda kalıyor. En sağlıklı olan daha çok insanı kapsamak, gruplaştırmadan ortak bir paydada birleştirmek. Kendi farklılıklarımızı çok önemli bir değer gibi göstermeye ihtiyaç duymadığımızda herkesin farklılıklarına saygı duyuyoruz. Kadın olmak, erkek olmak, anne olmak, olmamak, Türk olmak gibi ayrımlar yapmaya gerek kalmıyor. Bu tuzaklara düşmemek için insanın kendi değerini kendi içinde bulması gerekiyor. Bu yüzden değerli olmak sadece insanın kendi özüne gösterdiği samimiyetle ilgili bir şey. Duygularına ne kadar sahiplenebiliyorsa, kendi içinden gelen hisleri ne kadar benimseyebiliyorsa, Dürüst bir şekilde kendini ifade ediyorsa insan o kadar kendini gerçekleştirebilir. Kadın olarak içimizdeki eril yanı, bir erkek olarak içimizdeki dişil yanı sahiplenelim. Bu tuzaklara düşmeyelim, insanların bizi gruplaştırmasına müsaade etmeyelim. Kendi değerimizi kendi içimizde arayalım. İnsan sadece kadın olduğu için değerli değildir. İnsan sadece anne olduğu için değerli değildir. Baba olduğu için değerli değildir. İnsan olmak kendi başına bir değerdir ve herkesin içinde kendi özüne ait çok eşsiz bir özellik vardır. Önemli olan bunu bulmak.